Ama bak göremiyorum yine. Yine göremiyorum Eva. Kızım. Sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> Seni çekiyor.
Oğlum videomu niye çekiyorsun ya?
Eva. <laughs> YouTube'a atacağım seni amına koyayım.
Yok yok oğlum, YouTube'a falan atma.
Yok amına koyayım. Eva.
Öyle demem de.
Bas, bas kornaya kızım. Bas gaza, bas gaza.
Bas kızım bas. Gaza bas. Bana mı diyorsun ona mı diyorsun?
<laughs> Bir arabaya gaz veriyorum, bir karıya gaz veriyorum.
Kızım.
<laughs>
Eva.
Eva! Bak bana, bak bana.
Eva.
Ya bak kızım bak.
Evacığım.
Aa ya araba mı sürüyorsun sen kızım? <laughs> Amına koyayım.
Bana bak. <laughs>
Tam araba sürüyormuş gibi duruyor amına.
Bak. Bak Eva. Direksiyona koy ellerini.
<laughs>
Ellerini direksiyona koy. Şş, Eva direksiyona koy. Bak. Öbür elini getir. Öbür elini getir.
Koltuğu geri çekmen lazım biraz.
Aha böyle.
Düz otursun.
Aha böyle.
Aa Eva araba sürüyor ya. <laughs> Eva.
Düdüt düdüt. Kornaya bas kızım.
<laughs> Ama.
Burnuna kornaya bas. <laughs> Ay, eşek. Ya bastığın yere dikkat et.
<laughs>
Oy. Kazamı da şey yaptın Eva.
Ay amına koyayım.
Eva burada EDS var, geçemeyiz.